Sayın Meclis Başkanım, kıymetli Yönetim Kurulu ve değerli arkadaşlarım. Türkiye'de işsizlik oranı yüzde on bir civarında seyretmektedir. Bu gerçekten ciddi bir oran. Buna karşın imalat sektöründe ve tekstil, yan sanayi, hazır giyim sektöründe eleman bulmakta zorlanmaktayız. Konfeksiyonda çalışacak işçi yok. İşverenler bu noktada son derece muzdarip. Çalışmak amacıyla birçok ülkeden gelmiş yabancı işçi var. Buna rağmen eleman bulmakta zorlanmaktayız. Elbette kapılarımızı kontrolsüz açalım demiyorum. Ancak mevcut durumu sıkıntılar ortaya çıkartabilir. Bu yasal boşluklardan faydalanarak kurdukları çeşitli dernek ve platformlar bünyesindeki e, piyasaya günlük hatta saatlik işçiler çalıştırmaktadırlar. Söz konusu durum çalışma düzenini bozmaktadır. Gençler bir gün çalışıp bir hafta o parayla geçinme yoluna girmiş bulunuyorlar. Bu durum düzenli çalışanları da etkilemektedir. Böylece hem işsizlik artmakta hem de işçi bulunamamaktadır. Maalesef birçok sektörlerde de durumun aynı olduğunu görüyoruz. Daha önce bu konuyla alakalı konuşmalar yapılmıştı. Fakat herhangi bir çalışma yapılamamıştı. Neler yapılabilir, nasıl bir yol izlemek lazım, üzerinde çalışmak lazım diye düşünüyorum. Hepinizi saygı ve selamla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Teşekkür ederiz Ahmet Bey. Mekanik tesisat, doğalgaz tesisatı Ali Dönmez. Ali Bey.